Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber günlük vlogla karşınızdayım tekrardan. Ee, şimdi arkadaşımın doğum gününe hazırlanıyoruz. Biraz sonra çıkacağız. Ee, kombinim böyle tişört giydim. Ay, tişört mü? Kazak giydim. <laughs> Sonra böyle pantolon var işte. Ee, şimdi bir tane küpemi taktım ama öbürünü takamadım. Bunu takacağım. Saçlarım böyle, böyle kalacak saçlarım. Ben hazırlanıp geleyim o zaman. Beraber hazırlanalım. Gıybet yapar. Evet, şimdi arkadaşlar yüzümü nemlendiriyorum hemen. Şöyle. Şimdi arkadaşlar nemlendirdim yüzümü. Nemlendirdim yüzümü. Ee, şimdi tint süreceğim. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Ee, başka da bir şey yapmayacağım. Şunu sürmeli miyim? Kararsız kaldım. Bir dakika. Şunu sürmeli miyim? Kararsız kaldım. Ama anneme soracağım. Annem sür derse süreceğim, sürme derse sürmeyeceğim. Anne sözü her zaman dinlenir. Şimdi sordum. Ee, böyle daha iyi dedi. Ondan dolayı sürmüyorum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi biz e, Gratis'ten çıktık. Şöyle hediyesini aldım. Şimdi e, bunu kapatacağım. Bir dakika, ben kapatıp geleyim. Bir de arkadaşlar Gratis'ten e, yılbaşı temalı bir tırnak almıştık. Şöyle. Şimdi ablam bunu takacağım. Belki ben de takarım, bilmiyorum. Neyse takıp gelelim o zaman. Şunu kapatamadım. Şimdi şunu kapatacağım.
beş bin yüz kırk sokak O bir adresi hedefi için yola çıkın. Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Aç.
Korkuyorum. Okey. Oğlum bu nasıl açılıyor? Bismillah. Zümra'ya ulaşamıyoruz. Zümra Allah bilir şu an nerede?
Okul.
Andıracağım. Olsa şaşacağım.
Olmadı, cırtlamadı. Çünkü şuradan çıktı.
Bekleyin be.
Arkadaşlar e, biz hediye almaya durduğumuzda Gratis'te bir güdü almıştık. Bunu sardım. Şu an çünkü e, Masal Park'a gidiyoruz. Şimdi e, Tahtakale'de durduk. İçecek ve çikolata aldık.
Hayır. Arkadaşlar şimdi bu video böyle yaptı saçlarımı. Biz şimdi Masal Park'tayız. Şöyle etrafındakileri görüyorsunuzdur belki. Şöyle. Ee, böyle işte. Şimdi buraya gezeceğiz. Video açarım. Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, etrafa bir yerlere Masal Park'ta çekindiğim fotoğrafları koyarım. Ee, ben daha demin voleyboldan geldim. Ve hemen saçlarımı bir gıdıya sardım. Yarın nasıl olacak? Bekliyorum. Ee, yarın nasıl olacak videosunu çekerim. Sardım böyle saçlarımı. Videom burada bitmiştir. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.